Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere şu anda görmüş olduğunuz bu saç modelini göstermeye çalıştım. Bu örgünün adı Yandan Hollanda örgüsüyle at kuyruğu olarak geçiyor. Oldukça kullanışlı bir model olduğunu düşünüyorum. Özel günlerinizde de kullanabilirsiniz. Günlük hayatınızda da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça basit. Zaten tek bir tane örgü örüyorsunuz. Onun haricinde yaptığınız herhangi bir başka bir şey yok. Bu örgüyü de nasıl ördüğünüzü de size videoda zaten gösteriyorum. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Öncelikle saçımı yan taraftan ayırıyorum. Sizler hangi taraftan ayırıyorsanız oradan ayırabilirsiniz. Daha sonra kulak hizamdan biraz daha yukarı olacak şekilde tekrar saçımı ayırıyorum. Ve ayırdığım bu saçı bir kenara alıyorum. Diğer bütün saçları topluyorum. Daha sonra benim Clarice'ten aldığım, 1 pound aldığım bu sentetik saçları bu ayırdığım saça takacağım. Bunu biraz daha beslemek istiyorum bu saçı. Çünkü örgü olacağı için biraz daha yoğun durmasını istiyorum örgünün. Bu yüzden bunları takacağım. Ama sizin çok yoğun saçınız varsa, gür saçınız varsa tabii ki bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Ben 4 tane sentetik saç taktım. Ve daha sonra bir tutam saç alıyorum ve bunu 3'e ayırıyorum. Ve alttan örgü olacak şekilde örüyorum. Yani normalde biz biliyorsunuz ki üstten örüyoruz ama bunu alttan örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi alta bir tane örgüyü verdim. Daha sonra diğer örgüyü de aynı şekilde alttan. Daha sonra başka bir parçayı yine alttan veriyorum ve bu parçaya ekstra saç ekliyorum. Bundan sonraki tüm saçlara saç ekleyerek devam edeceğiz örgüye. Aynı şekilde diğer parçayı da ekliyorum. Ve yine ona da bir saç ekliyorum. Özellikle hızlandırmadım ki daha net anlaşılması için. Zaten normal örgüyü biliyorsanız bu örgüyü de çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Biraz pratikle, hiç bilmiyorsanız bile yine de yapabilirsiniz. Mutlaka deneyin. Yani denemekten korkmayın.
Saçı bir süre ördükten sonra şimdi açma işlemini yapıyorum. Yavaş yavaş örgünün kenarlarından hafif hafif çekiştiriyorum ve bu örgümün daha geniş görünmesini sağlayacak. Bunu mutlaka tam örgüyü bitirmeden yapın. O şekilde yaparsanız çok daha kolay yaparsınız çünkü. Daha sonra örgüme devam ediyorum. Yine biraz ördükten sonra yine saçlarımı aynı şekilde kenarlarından çekiştirerek açıyorum. Ve örgüm bittikten sonra küçük bir lastik yardımıyla saçımı tutturuyorum. Daha sonra ön kısma geldik. Ön kısmı siz nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben normal şekilde toplayacağım. Birazcık volümlü durmasını istiyorum. Bu yüzden de krepe yaptım saçlarıma ve sprey sıktım. Bu şekilde daha dolgun duracak ön tarafları. Daha sonra tüm saçımı topluyorum. Sadece örgüyü dışarıda bırakacak şekilde topluyorum. Ben kancalı toka kullandım ama sizler normal toka da kullanabilirsiniz. Öncelikle bir tane kancalı tokayla tüm bu tutturduğum saçları, topladığım saçları tutturuyorum. Daha sonra örgüyü alıp tekrar bir kancalı toka yardımıyla bir daha tutturuyorum. Ama sizler bu işlemi tek seferde de yapabilirsiniz. Daha sonra saçımdan bir parça alıyorum ve kancalı tokanın etrafına doluyorum. Daha sonra bir paravana yardımıyla da onu tutturuyorum. Saçlarıma hafif krepe atıyorum yine daha volümlü görünmesi için. Ve en sonunda sprey sıkıyorum. Ve saç modelimiz burada bitmiş oluyor. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.